Allah Allah, vereceğiz dedik be Sarraf Efendi, biraz daha sabret.
Aman efendim, sabretmekten hal mi kaldı? Konağın ipotek zamanı geldi geçti. Borcunuz iyice kabardı.
Yakında elime yüklü bir para geçecek. Onun için gönlün rahat olsun. Bütün borçlarımı ödeyip konağı ipotekten kurtaracağım.
İnşallah efendim. Müsaadenizle.
Babacığım!
Oh, hoş geldin kızım. <laughs> Evet, geç, geç, geç otur şöyle.
Hoş bulduk babacığım.
Ee, ne var ne yok, Melek Hanım'ın konağında bakalım.
Sorma baba, dün gece neler oldu?
Hayrola?
Hani Melek Hanım'ın gördüm dediği gulyabani var ya...
Ee?
İşte onu Yasemin'le Emine de görmüş.
Yok canım.
Ya, hatta korkudan Emine'nin dili tutuldu.
Vah vah!
Baba, bunda bir iş var. Zaptiye'ye haber vermek lazım. Senin tanıdığın çoktur, yardım et.
Zaptiyeyi karıştırma bu işe.
Niye baba?
Bak Bihter, o gördükleri gulyabani var ya...
Evet.
İşte onu Melek Hanım'ın başına musallat eden benim.
Sen misin? Ama neden?
Bak kızım, iflasın eşiğindeyiz, borç gırtlağı aştı. Bana Melek Hanım'ın paraları lazım.
Peki ama bu işle ne ilgisi var?
Bak dinle. Derdim Melek'i delirtmek. O delirince paralar kızına, yani benim salak oğluma kalacak.
Yani sonunda sana kalacak.
Ay, yeniden kur. Gulyabani'yi yakalamanın tek yolu tuzak kurmaktır.
Evet.
Siz ikiniz gidin ileride geniş bir çukur kazın.
Biz mi?
Evet siz! Üzerine otlarla kapatın ki görmesin.
Ama görmezse içine düşer.
Aptal herif! Düşsün diye kazacaksınız çukuru!
Ha, <laughs> evet. Gel kazalım.
Sütü olan, Kahya, siz de gelin şu kapanı başka bir yerde kuralım.
Aptal herif! İki saattir bir çukuru kazamadın.
Ben senin babanın uşağı mıyım? Biraz da sen kaz.
Ben kumandanın damadıyım, kazmam.
Başlarım senin damatlığına. Kazmıyorum işte, yetti artık.
Bak kazmazsan çok kötü olur ha.
Ne olurmuş?
Kumandana söylerim.
Eşol eşek.
Eşşoğlu eşek babandır.
Babama küfür ettin. Benim güzel babama ha? Al sana lan!
Şaka yaptım, Şaban şaka, babanın.
Eşol eşek! Kaçma lan!
Şaban! Şaban kendine gel!
Kaçma gel!
Ah! Ah! Burnum! Benim de burnum!
Kaçmasana lan!
Ya Şaban!
Şaşırtma veriyor!
Geç karşıma be!
Yumruklarını sık bak!
Al sen.
Of! Ulan ben sana göstermezsem!
Şaban!
Nereye gitti bu? Neredesin lan? Ah!
Al sana!
Sıra bana vuracaksın ha sen! Seni ağzına... Ah! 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 Ulan ben seni öldürmezsem ulan!
Şaban!
Ulan ben seni öldürmezsem!
Şaban bırak!
Kaçma lan! Eşşoğlu eşek!
Şaban!
Ah! Kendi kazdığım çukura düştüm.
Bak şimdi!
Basma sana ulan! Basma ulan eşşoğlu eşek! Basma! Basma sana ulan! Eşşoğlu eşek! Eşşoğlu eşek! Kaçma lan! Kaçma! Ben seni yakalamazsam!
Şaban bırak peşimi! Şaban gelme peşimden!
Bırakma peşini! Katiyen bırakma!
Ay uçurum!
Uçurum mu? Beni kazıklayamazsın! Aaaa! Eşşoğlu eşek!